Herkese merhabalar. dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başlamış olan A yüz bir ürünlerimizi hep birlikte inceliyoruz. Segden çamaşır makinesi on bir bin dört yüz doksan dokuz T L. Segden altı programlı inox bulaşık makinesi on bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Segden No Frost buzdolabı yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung mikrodalga fırın iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. English Home'dan mini blender seti bin iki yüz doksan dokuz T L. Sinbo'dan inox kettle dört yüz elli dokuz T L. English Home'dan inox çay makinesi bin yedi yüz doksan dokuz T L. English Home'dan tost makinesi bin dört yüz doksan dokuz T L. Arzum'dan Airfry bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Arzum'dan elektrikli süpürge iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Fantom'dan dikey süpürge gri bin beş yüz doksan dokuz T L. Kiwi'den buhar havalı yıkama makinesi dört bin yedi yüz doksan dokuz T L. Toshiba'nın kırk üç inç Android L E D T V'si on bir bin dört yüz doksan dokuz T L. Philips'in otuz iki inç H D Smart L E D T V'si sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yine Philips'ten kırk inç Full H D L E D Smart T V'si on bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L. J V C'den yetmiş inç dört K Ultra H D Smart T V yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Lumarnik'in tabak çeşitleri, kasesi, tatlı tabağı, yemek tabağı, servis tabağı bulunmakta. Tek adet olarak satılmakta otuz dokuz T L. Luva'dan döküm basık tencere yirmi sekiz santim ölçüsünde bin dört yüz doksan dokuz T L. Sahan tavası yirmi santim ölçüsünde altı yüz kırk dokuz T L. Papilla'dan tava seti ikili gümüş yirmi dört santim ve yirmi santim ölçülerinde üç yüz yetmiş dokuz T L. Lav'dan saklama kabı çeşitleri iki bin altı yüz cc yüz yirmi beş T L, bin beş yüz cc seksen beş T L, sekiz yüz cc yetmiş beş T L, altı yüz cc kırk beş T L. Arda Cam'dan cam kase yirmi santimliği ve yirmi buçuğa on üç buçuk santimliği otuz beş T L. Paşabahçe'den Aurora çay bardağı altılısı yüz yirmi beş T L. Paşabahçe'den Rain meşrubat bardağı üçlü altmış beş T L. Nehir'den tatlı kaşığı, tatlı çatalı adet olarak yirmi dokuz T L. Nehir'den çay kaşığı adet olarak on dokuz T L. Nehir'den yemek kaşığı ve yemek çatalı adet olarak otuz beş T L. Nehir'den servis araç gereçleri adet olarak yüz otuz dokuz T L. Silikon saplı ahşap mutfak gereçleri adet olarak yirmi beş T L. Paşabahçe'den Rain kase dörtlüsü yüz on dokuz T L. Paşabahçe'den Villa Patiseri üç katlı sunumluk yüz doksan dokuz T L. üç bölmeli saklama kabı yirmi beş T L. Çok amaçlı erzak kabı iki nokta bir litre yetmiş beş T L. Kaşıklı kristal baharatlık altı yüz milimlik otuz dokuz T L. French press seksen beş T L. üç ayaklı cam kase on dokuz T L. Çizgi gravürlü cam kupa on yedi T L. Luminarc'tan opal kupa altmış beş T L. Erkek şarpa sweatshirt krem renkte dört yüz elli dokuz T L. Kadın fitilli pijama takımı üç yüz yetmiş dokuz T L. Hazneli sabunluk yirmi dokuz T L. Boncuk kenarlı tepsi yirmi dokuz santim otuz beş T L. dört katlı sepet düzenleyicisi iki yüz kırk dokuz T L. Juno'dan çocuk desenli havuz tabanlı bot yüz seksen dört T L. Tüy toplama rulosu yirmi beş T L. Şemsiye yüz seksen dokuz T L. Valiz seti küçük boyu beş yüz doksan dokuz, orta boyu altı yüz doksan dokuz, büyük boyu yedi yüz doksan dokuz T L. Makyaj çantası siyah renkte iki yüz yetmiş dokuz T L. Desenli matara beş yüz milimli yirmi dokuz T L. Yapay sukulent süs kırk dokuz T L. Besler'den dana kangal sucuk dört yüz elli gramlı yüz seksen dokuz T L. Namet fıstıklı salam iki çarpı elli gram otuz iki buçuk T L. Kuzucu yarım yağlı eritme peyniri bir kilogramlı yüz doksan dokuz T L. Bahçıvan krem peyniri yetmiş dokuz buçuk T L beş yüz gramlı. Akbel Labne'nin üçlüsü yetmiş dokuz buçuk T L. Torku şişe ayran bir litreli yirmi dokuz buçuk T L. Torku çikolatalı süt yirmi iki T L. Dondurulmuş piliç bonfile yüz seksen dokuz T L. Dondurulmuş bezelye dört yüz elli gramlığı kırk dokuz buçuk T L. Dondurulmuş künefe beş yüz gramlığı yüz on dokuz T L. Dondurulmuş kakao kremalı Bernier ikili kırk dokuz buçuk T L. bir kilogramlık kuru fasulye yetmiş dokuz buçuk T L. bir kilogramlık nohut altmış dokuz buçuk T L. bir kilogramlık bulgur pilavlık bulgur yirmi dokuz buçuk T L. Billur'dan sofra tuzu üç kilogramlığı seksen dokuz T L. Kent baharat çeşitleri on dokuz buçuk T L. Viking yumuşatıcı beş litreli yüz dokuz T L. Miss Flora'dan koku yastığı çeşitleri yirmi dokuz buçuk T L. Milka'dan kakaolu fındık kreması üç yüz elli gramlığı yüz on dokuz T L. Doğadan bitki çayı çeşitleri kırk beş T L. Piranha'dan dekupaj testere, darbeli matkap ve avuç içi taşlama ayrı ayrı altı yüz doksan dokuz T L. Piranha'dan on iki volt akülü vidalama seti yedi yüz doksan dokuz T L. Kiwi'den şarjlı el testeresi bin yüz doksan dokuz T L. Aprilla'dan şarjlı vidalama elli beş parça beş yüz doksan dokuz T L. Lenovo'dan IdeaPad Slim Notebook sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Lenovo'dan wireless'lı mouse üç yüz kırk dokuz T L. Panasonic cep telefonu bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Turksit'ten Range oyuncu koltuğu üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Oyuncu masası bin sekiz yüz elli T L. Gaming Bluetooth'lu kulaklık üç yüz kırk dokuz T L. Piranha'dan duvar şarjı adaptörü yüz yirmi dokuz T L. Kiwi'den duvar tipi ısıtıcısı bin iki yüz doksan dokuz T L. Volta'dan elektrikli moped otuz üç bin dokuz yüz doksan T L. Vestel'den elektrikli araç şarj istasyonu on altı bin dokuz yüz doksan T L. Herkese iyi alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere.